Merhaba arkadaşlar, bilgilendirmelere devam ediyoruz. Mayıs celbi ile alakalı bir bilgilendirme yapacağım. Ondan önce arkadaşlar, Mayıs celbi deyince aklımıza en az başvuru olan celp olarak geldiğini unutmayalım. En az başvuru sayısına sahip olan celp Mayıs celbi, daha sonra Ağustos, daha sonra Şubat, en sonunda Kasım celbi. Yani en az Mayıs'tayken en fazla başvuru Kasım'da, Kasım celbinde olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ona göre planınızı yapın. Öncelikle Mayıs celbi dedik ya, hani e, başvurunun en az olduğu celp. Başvuru sayılarını hatırlayalım diğer celplere göre, yani iki bin yirmi bir yılının e, özellikle iki bin yirmi, yirmi yılından itibaren başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bu Kasım'da geçti, geçtiğimiz Kasım'da başvuru sayıları otuz altı bindi. E, Şubat celbinde, yani bir sonraki celp olan Şubat celbinde otuz iki bin oldu ve şu an Mayıs celbinde başvuru sayısı yirmi dört bin arkadaşlar. Bu yirmi dört bin komple celbe başvuranlar arkadaşlar. Bunların arasında altı bin beş yüz, e, yedek subay, yedek astsubay ayrılacak. E, yirmi dört binin altı bin beş yüzü yedek subay, yedek astsubay ayrılacak. Bu dönemde, e, geçtiğimiz dönemde, yani Şubat celbinde testi pozitif çıkan ve yedek subay, yedek astsubay olarak sınıflandırılan arkadaşlarımız Mayıs celbinde gidecekler. Yaklaşık beş yüz kişi. Yani Mayıs celbi için altı bin beş yüz alınacak. beş yüz Şubat'tan gelecek. Kaldı altı bin. altı bin tane yedek subay, yedek astsubay alınacak. Yedek astsubayların sayısı biraz daha fazla. Yani, e, orantılarsak iki bin yedi yüze üç bin üç yüz gibi düşünebiliriz. iki bin yedi yüz yedek subay, üç bin üç yüz yedek astsubay alınır diye tahmin ediyoruz diğer celplere baktığımız zaman. Evet arkadaşlar, Mayıs celbi ile alakalı başlangıç bilgilendirmesi böyle olsun. Gelelim Mayıs celbi sevk tarihlerine. Arkadaşlar bu sevk tarihleri değişmez muhtemelen bu senede. Çünkü geçen sene, e, böyleydi. Bu senede muhtemelen böyle olacak diyebiliriz. Öncelikle yirmi dört Nisan iki bin yirmi tarihinde E-Devlet üzerinden açıklanmış geçen sene. Yani bu ne demek oluyor? Ee, benim de size verdiğim, geçen videolarımda verdiğim on beş ile yirmi Nisan arasında açıklanır dediğim, e, olaya gelmiş oluyoruz. yirmi dört Nisan'da muhtemelen tekrar E-Devlet üzerinden açıklanacak Mayıs celbi sevk işlemleri, sevk tarihleri, yani gruplar, birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup şeklinde açıklanacak. yirmi dört Nisan'da açıklanmış geçen sene, bu sene de değişeceğini zannetmiyorum. Evet, birinci grup, yani yedek subay, yedek astsubayların gittiği grup ve erlerin de dahil olduğu, e, birinci grup arkadaşlar. yirmi dokuz Nisan'dan itibaren sevk işlemlerine başlamışlar. Yani, e, sevk işlemlerini tabii ki de daha önceden başlatıyorlar. yirmi dokuz Nisan'dan itibaren katılışlarına başlamışlar. Yani bu da ne demek oluyor? yirmi dört Nisan'da eğer yerler açıklanırsa Yaklaşık iki üç gün sonra birinci grubun sevk işlemleri başlar. Yani otomatikman yirmi dokuz Nisan'da, yani bundan geçen sene yedek subay, yedek asubay gidenler ve bundan altı ay önce er giden arkadaşlarımız yirmi dokuz Nisan'dan itibaren terhis olacaklar demek. Yani bu da yirmi dokuz Nisan'da yeni, yani sizin için Mayıs celbi başvuran arkadaşlarımız için yirmi dokuz Nisan birinci grubun katılışlara başladı. Yani teslim olmaya başladığı tarihler, zaten teslim tarihleri birkaç günü geçmiyor. Yani yirmi dokuz otuz olur. otuz bir olarak devam eder ve biter. üç gün, üç dört gün izin veriyorlar. En fazla bunu da söyleyelim. Mazeretli izinler, normalde yol izinleri bir gün iki gündür. Mazeretli, e, rapor alırsın, bir şey alırsın. E, dört güne çıkabilir. Bunu da söyleyelim. İkinci grup yirmi sekiz Mayıs tarihinde katılış yapmış geçen sene. Er olarak, geçen sene demiyorum, bundan altı ay önce. Ee, geçen sene de tabii ki de bu tarihte açıklandığı için yirmi sekiz Mayıs'ta er grubu geçen sene giriş yapmış. Ama şimdiki gir-, e, çıkacak arkadaşlarımız nedir? E, altı ay önce başvuranlar, yani onlar da yirmi sekiz Mayıs'ta terhis işlemlerine başlayacaklar. İkinci grupta yirmi sekiz Mayıs'tan itibaren katılışlarına başlayacak, teslim olmaya başlayacak. Tabii ki de bu grupları nasıl öğreneceksiniz? yirmi dört Nisan tarihinde E-Devlet üzerinden girip bakabilirsiniz. Yine yeni bir gelişme olduğu zaman zaten videoda, e, video çekerek size bahsedeceğim arkadaşlar. E, yirmi sekiz Mayıs ikinci grup dedik. İkinci grup başlıyor, e, teslim olmaya. Üçüncü grup ve son grup Haziran grubu, yani on sekiz Haziran tarihinde üçüncü grup er olarak, yani ikinci grupta er, üçüncü grupta er olarak teslim olmaya başlıyor. Yani tekrar edelim hızlı bir şekilde. yirmi dokuz Nisan'da erler, yedek subaylar, yedek astsubaylar birinci grup. yirmi sekiz Mayıs'ta er grubu ikinci grup. on sekiz Haziran'da üçüncü grup tekrar er olarak katılışlarına, yani teslim olmaya başlayacaklar arkadaşlar. Peki teslim tarihini kaçıranlar ya da açıklanmasına rağmen teslim olmayanlar ne olacak? Bunlara da hemen gelelim. Ee, videoyu uzun tutmak istemiyorum. Hemen bilgilendirme yapıp bitireceğim arkadaşlar. Bakaya durumuna düşmüş oluyorsunuz. Yani bakaya ne demek? Bakaya, e, sevk işlemi yapılmasına rağmen gidip teslim olmayan kişilere bakaya deniyor arkadaşlar. Bakaya, yani zamanında teslim olmayan kişi. E, bunlara ne oluyor? Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Eğer, e, zamanında teslim olmadıysanız ve işte üç ay geçti diyelim, bilmiyorsunuz. Aslında sevk işleminiz yapıldı, unuttunuz. üç ay dört ay geçti. En sonunda aklınıza geldi, kendiniz teslim oldunuz. dört ay sonra gecik, gecikmeli dört ay sonra kendiniz teslim oldunuz. İşte ben e, Mayıs celbine başvurmuştum ama Eylül Ekim oldu, yeni aklıma geldi ya da işim vardı ya da işte tarlada çalışıyordum, tapada çalışıyordum ya da annem hastaydı, babam hastaydı gibisinden bir bahaneniz varsa arkadaşlar, kendiniz teslim olduysanız o geciktiğiniz süre boyunca her gün beş T L cezası var. Yani ne oluyor? Ee, beş T L'den atıyorum üç ay gelmediniz, doksan gün yapıyor. Her gün için beş T L'den kaç para yapar? dört yüz elli lira para cezası ödüyorsunuz arkadaşlar. Ama hala gelmediniz ve katılışınız olması gerekiyor artık ve asker kaçağı durumuna düştünüz. Yakalanırsanız her gün için on T L oluyor. Yani kendiniz teslim oluyorsanız beş T L, yakalanırsanız on T L cezası var. Yani üç ay boyunca kaçtınız diyelim ya da beş ay boyunca kaç yaptı? yüz elli gün on T L'den bir buçuk milyar devlete borçlu oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Mayıs celbi ile alakalı bilgilendirmeler devam edecek. Sevk tarihlerimiz yüzde doksan itibariyle bu şekilde, daha açıklanmadı yeni sevk tarihleri ama geçen sene ile bu senenin bağlantısı olması lazım. Çünkü geçen seneki adam terhis olacak. Bu da yirmi dört Nisan'da açıklanır. yirmi dokuz Nisan'dan itibaren birinci grup teslim olmaya başlar. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bilgilendirmeler hızlı hızla devam edecek. Hızlı bir şekilde devam edecek. Ee, bütün gruplarla alakalı askerlik ve polislik olan kanalıma e, bu videoyu da beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu bilgilerin devamı için abone olun ki bu bilgileri kaçırmayın arkadaşlar. Bu bilgiler e, araştırmaların sonucu ve bağlı olduğumuz WhatsApp gruplarındaki konuşulan olayları size aktarmaya çalışıyoruz. Bu WhatsApp gruplarında tabii ki de şu an içeride olan ya da orduda ya da işte polis akademisinde olan arkadaşlarımız olduğu için onlardan bilgi aktarımı bize hızlı oluyor. O yüzden paylaşım yapıyoruz. Bunu da söyleyelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videoyu bitirelim yavaş yavaş. Ee, like atarsanız, beğeni tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videolar devam edecek.